Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan korona hastalığına yakalanmış. Bugün kendi Twitter hesabından kamuoyuna duyurdu. Önce şunu söyleyeyim. Allah tez zamanda şifasını versin inşallah. Başımızdan eksik etmesin. Şahsi inancımı soracak olursanız Türkiye'de ve dünya üzerinde bu kadar mikrobu, bu kadar pisliği bertaraf eden Sayın Cumhurbaşkanımız kısa süre içinde inşallah iyileşir, görevinin başına tekrar döner. Zaten aldığımız haberlere göre, Sağlık Bakanlığı'nın verdiği haberlere göre şu anda hastalığa aldırış etmeden konutunda devlet işleriyle meşgul olmaya devam ediyor. Şimdi bu Cumhurbaşkanımızın bu veba diyeyim ve çağımızın vebasına yakalanmasından sonra çok güzel gelişmeler oldu. Şöyle ki Türkiye'de belki de uzun dönem şahit olmadığımız şeyler oldu. Değil mi Emre? Emre uyuyor mu? Ne yapıyorsun? Çok güzel gelişmeler olmadı mı?
Yok.
Bugün bütün siyasi parti liderleri peş peşe açıklama yapmış.
Evet, evet.
Ben çok büyük bir keyifle izin verirseniz onları okuyacağım.
Buyurun hocam.
Çünkü uzun dönemdir böyle güzel içimizi ısıtan mesajlara şahit olmamıştık. Sayın Meral Akşener demiş ki, Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan'a geçmiş olsun diyor. Acil şifalar diliyorum. Enteresan ama Sayın Cumhurbaşkanı dememiş yani. Recep Tayyip Erdoğan demiş. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu koronavirüs testi pozitif çıkan Erdoğan ve eşi Sayın Emine Erdoğan'a geçmiş olsun dileklerimi iletiyor. Acil şifalar diliyorum demiş. Ali Babacan koronavirüs testi pozitif çıkan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan'a geçmiş olsun dileklerimi, temennilerimi iletiyor. Acil şifalar diliyorum demiş. Sayın Ahmet Davutoğlu koronavirüs testi pozitif çıkan Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a ve değerli eşine hanımefendiye geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Acil şifalar diliyorum. Ya bunları da böyle peş peşe okuyunca sanki hepsi birbirinden kopyalamış, yapıştırmış gibi oluyor değil mi? Hep aynı mesajı okuyormuşum gibi hissediyorum.
Bana da öyle geldi ilk okuduğumda.
Sayın Temel Karamollaoğlu koronavirüs testleri pozitif çıkan AK Parti Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum demiş. Şey çok etkiledi beni ya arkadaşlar. Onu bulursam hemen buradan okuyacağım. Bir saniyenizi rica ediyorum. Doğu Perinçek güzel bir mesaj yazmış. Ona da bir bakayım. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve eşi Sayın Emine Erdoğan'a geçmiş olsun dileklerimizi sunuyor. Bir an önce sağlıklarına kavuşmalarını umut ediyoruz. Saygılarımızla Şule ve Doğu Perinçek. Eşiyle beraber çok güzel bir mesaj yayınlamış. Çok sıcak mesajlar ya.
İmamoğlu'nunkini de okuyalım hocam. O da yayınlamış.
Sayın Ekrem İmamoğlu.
O da bir mesaj yayınlamış. Çok sıcak mesajlar. Hakikaten bunlara çok uzun dönemdir böyle sert siyasi sözlerin arasında. Koronavirüs test sonucu pozitif çıkan Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve kıymetli eşi Emine Erdoğan hanımefendiye acil şifalar dilerim. Tüm toplum olarak korunma tedbirlerimize uyalım lütfen demiş. Başka unuttuğumuz kimse var mı ya?
Benim unuttuğum, tekrar kontrol edeyim hocam ben de.
Ya bu arada güzel şeyler var ama çok iğrenç, çok iğrenç ötesi mesajlar da var ya.
Ukrayna'dan da
Ha bir de evet. Ukrayna, buna hemen bakayım.
Muharrem İnce'ninkini okumadık galiba.
Zelenski Ukrayna Başbakanıydı değil mi? Cumhurbaşkanı. Zelenski bir açıklama yapmış. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ve eşi Sayın Emine Erdoğan'ın Covid testlerinin pozitif çıkmasını eşim Olena ile üzüntüyle öğrendik. Arkadaşlarımız Tayyip Bey ve Emine Hanım'a geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Acil şifalar diliyorum demiş. Tam Türk gibi yazmış ha. Yalnız burada Cumhurbaşkanı'nın şu rolünü de unutmayalım. Rusya-Ukrayna arasında müthiş bir diplomasi trafiği yönetiyor ve inşallah orada birilerinin istediği o savaş atmosferini Sayın Cumhurbaşkanı'nın sayesinde dünya barışla atlatacak diyelim. Demin söyledim. Emre, bu insanlar niye bu kadar iğrenç ya? Böyle böyle mesajlar mı olur ya?
Ne gibi?
Bak, Cumhurbaşkanı'nın açıklamasını alıntılamış Özge Kar. Karar Gazetesi'nin editörüymüş, gazeteciymiş sözde.
Evet.
Cumhurbaşkanı'nın bugün hafif belirtiler üzerine Covid testimizin pozitif çıktığını öğrendim dediği paylaşımın üzerine hadi inşallah diye ölüm temennisinde bulunmuş ama takdir etmek lazım.
Yorum yapmış.
Karar Gazetesi hemen özür dilemiş ve demişler ki 3 aydır internet sitemizde çalışan bir personelin kendi kişisel Twitter hesabından Sayın Cumhurbaşkanı'nın rahatsızlığı ile ilgili yaptığı çirkin paylaşımı asla tasvip etmiyoruz. İlgili kişinin derhal işine son verildiği bilgisini ve samimi üzüntümüzü kamuoyuyla paylaşıyoruz demiş. Helal olsun. Tebrik ediyorum.
O paylaşımları okurken şeyi unuttuk hocam. Emine Erdoğan'ın da bir paylaşım var.
Öyle mi?
Aha.
Onu okusana. Mikrofon var mı sende?
Var var. Erdoğan'ın açıklamasının üstüne anca beraber kanca beraber inşallah en kısa sürede bu hastalığı Tayyip Bey'le birlikte atlatacağız. Dualarınızı bekliyoruz.
Çok güzel ya. Hakikaten bugün bu çok sıcak mesajlar yayınlanıyor. Çok hoş. Ama Dediğim gibi bunun yanı sıra iğrenç insanlar her zaman iğrenç olduğunu da dile getiriyor. Onlardan birini şimdi size okuyacağım. Derya Büyükuncu. Biliyor musunuz bu haysiyetsizi? Haysiyetsiz diyorum çünkü hak ediyor.
Derya
Hakikaten hak ediyor. Yani kusura bakmayın. Derya Büyükuncu.
bu en son şeyden ünlü olmuştu, Survivor'dan yarışmadan.
Ha, Avrupa şampiyonu yüzücü değil mi bu?
Dalışçı.
Rekortmen, Dünya Kupası şampiyonu, dünya üçüncüsü filan falan. Ne yazmış? Bir de aşırı tepkiler gelince bir sürü mesajlar atmış, alta doğru kaydırmış, onu bulmaya çalışıyorum. Helvanı yapmaya başladık diye şey yapmış. Koronavirüs olmuş, koronavirüs olmuş. Derya Büyükuncu söylüyor bunu. Ve dua istiyor. Ediyoruz, ediyoruz, merak etme. 20 tencere helvayı yapmaya başladım. Zamanı gelince bütün mahalleye dağıtacağım demiş. Sonra ya arkadaş bir şey söyleyeceğim. Bizim büyüklerin söylediği bir söz vardı. Beddua eğer hak eden yoksa döner dolaşır sahibini bulur diyorlardı.
Sahibini bulur.
Ya dönüp bir yakının için helva yapmaya başlarsa ne olacak? Ya o beddua birden senin bir yakınını bulursa ne olacak? Helva dedik, ne kadar da büyük bir kitle o insan ünlem için üstüne alındı. Allah kimseyi başkasının önünde eğilecek, kula kulluk edecek, karşısında el pençe divan duracak kadar karaktersiz, korkak yapmasın demiş. Ne alakası var bu beddua ile onun? Yani Allah kimseyi bu kadar da kalbi çürümüş, insanlığı çürümüş, vicdanı çürümüş, ahlakı çürümüşlerden etmesin Derya Büyükuncu. Yani sen o helvayı anca önce bir kalbin için yap, çünkü senin kalbin çürümüş. Hakikaten kalbin çürümüş. Sonra bazı diğer siyasi partilerden bazı isimler de, sadece AK Partililer değil, Türkiye'nin dört bir yanından kendisine tepkiler gelince bunlara da alışkanlık olduğu gibi bugün omurgasız saray soytarıları sayesinde tam bir blok parti var, herkesi beklerim falan diye millete hakaret etmeye başlamış filan falan. Bir de
Yine o acil şifalar mesajını okurken Mansur Yavaş'ınkini de unuttuk hocam. O da yine aynı şekilde geçmiş olsun dileklerini iletmiş.
ha Mansur Başkan.
Evet.
Ya siyasilerden gelen mesajlar çok güzel. Bir de şey var. Aykut Erdoğdu var. Türkiye'yi tam da böyle şey Böyle Cumhurbaşkanı'nın hastalığını açıkladığı bir saatte hemen akabinde diyor ki Türkiye'yi seviyormuş gibi görünenlerden kurtarmak lazım diyor. Onun dışında sosyal medyada böyle aşağılıkça, hakikaten aşağılıkça mesajlar yayınlayan tuhaf tuhaf isimli insanlar. Bak, bir tane namussuz korona olmuş alemlerin Rabbi Yüce Atatürk, sen konuyu biliyorsun diye paylaşım yapmış. Salak lan bunlar. Yemin ediyorum salak ya bunları.
Hocam duaları kabul olsa gökten kemik yağar işte o şekilde dualar.
Abi şeyi yani tamam duaları kabul olmuyor da yani bunların bu kadar kötü niye? Ya ben Sayın Kılıçdaroğlu bilmem şu bu, ben bunlar hakkında böyle bir temennide bulunamam ya. Ben babamı kaybettiğimde dünyam başıma yıkıldı. Dedim ki ya benim güneşim battı, bir daha doğmayacak. Ben hiçbir baba, hiçbir insan hakkında ölümü dilemem. Yani bunlar canlı ama insan değil. Varlık, varlık diyesim gelmiyor ya. Neyse, bir güzel bir söz yazmış arkadaş. İtler istedi diye atlar ölmez demiş.
Derya Büyükuncu ile ilgili bir haber vardı hocam. Bu ödülü Survivor yarışmasında birinci oldu.
Ha.
Birinci olduğunda da şey demişti. Ödül alırsam ödülümün yarısını engelli çocuklara bağışlayacağım diye. O sene ödül aldı 2011'de ama kayboldu.
Ne aldı? Ödül ne veriliyor orada?
Para. O zamanın parasıyla yanlış bilmiyorsam 500.000 TL gibi para.
Ne kadar?
Aldı ödülü, yarısını vermeden uçtu gitti.
Aldı yedi mi?
Kimseye vermedi parayı.
Ya senin her yani Atatürkçüsün ama ne ahlak var. Atatürk ne diyordu? Zeki, çevik, ahlaklı değil mi? Zeki, çeviksin ama ahlak yoksa ne işe yapacaksın? Neyse. Biz tekrar insanlığımızın gereği olarak dünya üzerinde kim olursa olsun, dost, düşman, yerli, yabancı bilmem şu bu, şu vebadan bir an önce kurtulmasını diliyoruz. Ama en çok da Sayın Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın bir an önce sağlığa kavuşmasını diliyoruz. Allah kendisine şifalar versin inşallah. Emine Hanım'a şifalar versin inşallah. Bu güzel mesajları içinde, içimizi ısıtan bu güzel mesajlar içinde bütün siyasilere çok çok teşekkür ediyoruz. Kötü mesaj sahiplerine de Allah belanızı versin diyeceğim ama bela dilemeyelim neyse.